Ve değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Güncel ekonomik mali gelişmelerle Mali Müşavir Burak Oguz stüdyomuzda. Öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydınlar diliyorum.
Evet, yine gündem yoğun, yine aktaracağımız önemli mesajlar var. Öncelikle yeni bir yapılanma süreci başlayacak. Elektronik ticaretle ilgili bazı değişiklikler şu anda söz konusu. İsterseniz onunla başlayalım. Onun sonrasında yine Türkiye'nin gündemine dair önemli ve çarpıcı bazı mesajlarınız olacak rakamlar üzerinden.
Evet.
Elektronik ticaret yapılanmasıyla başlayalım.
Evet, sizin de değinmiş olduğunuz gibi beş Kasım tarihli resmi gazetede yayınlanarak elektronik ticaretle ilgili olarak kanun e, yürürlüğe girdi. Aslında hani yürürlük tarihi bir Mayıs iki bin on beş fakat e, resmi gazetede yayınlandı. Şimdi burada tabii bizi en çok ilgilendiren kısım, hepimiz artık e, elektronik dijital dünyanın bir parçasıyız. Gerek cep telefonlarımızda, akıllı telefonlarımızda, gerek işte e, tablet bilgisayarlarda, masaüstü bilgisayarlarda her şeyimiz dijital networklerle, ağlarla iç içe geçmiş durumda.
Evet.
Yani hem onlarsız yapamıyoruz, elektronik hayat olmadan yapamıyor, yapamıyoruz, hem de bir bakıma hayatımızı zorlaştırıyor. Şimdi kendimden örnek verecek olursam ki eminim ki izleyicilerimizin birçoğu aynı sıkıntıyı paylaşıyordur. Sabah geliyorsunuz işinize, bilgisayarınızı açıyorsunuz. Tabii ki doğal olarak hemen maillerinize bakıyorsunuz. Neler gelmiş, önemli neler var, neler yok diye. Bir bakıyorsunuz ki lüzumlu lüzumsuz onlarca, hatta bazen bir iki gün ara verdiğiniz zaman yüzlerce maille karşı karşıya geliyorsunuz. Şimdi bunlar sizin izniniz olmadan gönderilen mailler elektronik ortamda. Ve başlıyorsunuz bunları silmeye. Siliyorsunuz, siliyorsunuz ve müddet sonra pes edip bırakıyorsunuz. Arada işinizle ilgili önemli mailler varsa bunları kaçırıyorsunuz. Aynı mail defalarca geliyor. Fakat bazıları yine iyi niyetli olarak altına diyorlar ki bu maili istemiyorsanız lütfen şuraya tıklıyorsunuz. Evet, orayı tıklıyorum, istemiyorum diyorum. Bu benimle ilgili, tıklıyorum. Bir sayfaya gönderiyor. Oradan lütfen diyor neden ayrılmak istediğinizi belirtiniz. Onu seçiyorum. Altında bir güvenlik kodu var. Güvenlik kodunu giriyorum. Yanlış diyor, tekrar baştan alıyor. Diyorum ki bunlar değil, hadi iyi niyetli. Diğeri diyorum kabul etmiyor, açıklama yapın. Yani böyle <laughs> insan çileden çıkıyor lüzumsuz bir maille ve bu inanın hani Çin işkencesi derler ya, arka arkaya arka arkaya.
Ömür törpüsü. Evet. Evet.
Hele bazıları var, mail geliyor, çıkacağım, evet, şey yok, iletişim bilgisi yok, mail adresi yok, ulaşacağım, bir telefon yazmışlar, arıyorum arıyorum. Yani lütfen hani bu maili göndermeyin diyeceğim. E, maille kabul etmiyorlar, telefonla ulaşacağım. Kimseye ulaşamıyorum. İşte Facebook sayfasını buluyorum. Facebook sayfasını büyük harflerle yazıyorum. Bakın şu bilgilerini lütfen artık mail göndermeyin. Yine gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla hani elektronik hayatımız müthiş bir böyle kaosun içinde. Şimdi bununla ilgili kanun çıktı. Öncelikli olarak tabii ki elektronik ortamda yapılan sözleşmeler, yani alışverişleri kapsıyor bu kanun.
Evet.
Şimdi elektronik ticaret dediğimiz zaman ilk etapta hemen aklımıza internet geliyor ama sadece internet değil. Kanuna baktığımız zaman dijital ortamda diyor. Bu dijital ortam dediğiniz zaman televizyonla yapılan satışlar, E, telefonla yapılan satışlar, şu an kullanılmıyor ama telex'te yapılan satışlar, faksla yapılan satışlar ve şu an en yaygın olan elektronik ortamda yapılan satışlar. Yani bunların tamamını kapsıyor. Dolayısıyla burada e, elektronik ticaret yapacak olanlar öncelikli olarak bu kanuna bakmaları gerekiyor. Çünkü e, satış esnasında bir defa öncelikli olarak sözleşme aşamasında ve sözleşmenin onay aşamasında belli bilgileri paylaşmaları gerekiyor.
Evet.
Bu bilgiler paylaşılmadığı takdirde veya işte az önce dediğimiz gibi sorunlar yaşandığı takdirde yani bin liradan başlayan elli bin liraya kadar varan e, cezaları var. Tabii ki yürürlük tarihine baktığım zaman bir Mayıs iki bin on beş olarak hani beş Kasım'da çıktı kanun ama resmi gazetede yayınlandı. Yürürlük tarihi önümüzdeki yılın Mayıs ayında başlıyor. Dolayısıyla en azından Mayıs'a kadar, kadar da biraz daha e, sabır edeceğiz artık. E, tolerans göstereceğiz bu tür maillere, S M S'lere. Fakat ondan sonrasında tabii ki şikayet mekanizması ile birlikte e, bunlardan kurtulacağımızı umuyorum en azından ki gerçek bizi ilgilendiren mailler, S M S'ler ve işimizle ilgili konulara daha iyi odaklanabilelim diye.
Evet.
Burada şunları da söyleyeyim. Mesela özellikle e, maillerle ilgili olarak işte e, gönderilen e-mail veya S M S önceden sizin izninizin alınarak gönderilmesi gerekiyor. Bu izin yani yazıyla olabilir, elektronik ortamda olabilir, S M S ortamıyla olabilir ama izin, izin alınması lazım.
Talep ediyor musunuz? İstiyor musunuz? Evet, bir onay veriyorduk.
İzin, evet, izin alınmadan gönderildiği takdirde bin lirayla on bin lira arasında cezası var. Evet, süper. Ben de aynı şekilde sevindim. Tabii e, bu böyle bir işlemin aynı anda birden fazla kişiye gönderilmesi halinde bu ceza on katına kadar artıyor. Yani elli bin liralığı çok rahatlıkla bulabiliyor. E, bence de bu cezalar verilsin. Çünkü gerçekten e, kurtulamıyorsunuz bunlardan. Ve hayatı bir kaos haline getiriyor, dijital hayatı maalesef.
E, zaman da kaybettiriyor insana.
Ciddi bir zaman kaybı.
Evet.
Yani bilmiyorum ama belki günde rahat bir otuz dakika veya bir saati bulan süre sadece lüzumsuz mailleri temizlemekle geçiyor. Aynı şekilde sizi ilgilendirmeyen S M S'leri temizlemekle.
Aynen öyle.
Ee, onun dışında tabii ki e, reddetme hakkınız var. Size bir mail geldi. Az önce belirttiğim gibi ya da S M S geldi. Bu, bunu istemiyorsanız işte şu linki tıklayın veya şuraya bir mesaj gönderin. Bunun çok kolay olması gerekiyor ve ücretsiz olması gerekiyor. Hemen yaptığınız zaman karşı tarafa ulaşır ulaşmaz üç gün içinde bu gönderimi durdurmaları gerekiyor. üç günlük bir süremiz var. Durdurulmadığı takdirde işte az önce dediğim gibi bunların cezaları on beş bin liraya kadar varan şeyle ilgili olarak durdurmama ile ilgili üç üç gün içinde iki bin liradan on beş bin liraya kadar varan cezaları var. Dolayısıyla da hani çoktan beri beklediğimiz bu elektronik ticaretle ilgili olarak düzenleme önümüze geldi. Artık Mayıs ayından itibaren de umarım iki bin on beş Mayıs ayından itibaren de bunlardan kurtulacağız. Evet.
Evet, bu da müjde niteliğinde olan gelişmelerden bir tanesi olarak <laughs> hemen duyurmuş olalım.
Hep kötü haber verecek değiliz buradan. Tabii ki güzel bir haber e, izleyicilerimize buradan paylaşıyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet. Bunun dışında tabii ki yine güzel haberlere devam edelim. E, Tasarım Strateji Belgesi ve Eylem Planı iki bin on dört iki bin on altı yıllarını kapsayan açıklandı.
Açıklandı.
Tabii buraya baktığımız zaman burada beş ana başlık altında işte otuz dört faaliyet alanı belirlendi.
Tasarımlara vergisel teşvikler önümüzdeki günlerde geliyor. Şimdi neden tasarım tasarımın üzerinde duruluyor? Çünkü e, bize para kazandırması için her zaman diyoruz ya, katma değer yaratacak, yani yeni tasarımlar, yeni ürünler üretilmesi lazım. Ancak bunlarla siz ekonominizi güçlendirebilirsiniz ve gerek iç piyasada gerekse uluslararası piyasada diğer rekabetçilerinizle baş edebilirsiniz, para kazanabilirsiniz. Buna genel manada ülkesel olarak baktığımız zaman da işte başta dış ticaret açığı, cari açık olmak üzere bununla mücadele edebilirsiniz. Bunun için de ülkenizde artı değer yaratacak, katma değer yaratacak e, projeleri desteklemeniz, desteklemeniz lazım, teşvik vermeniz lazım. Beş ana başlığa baktığımız zaman işte e, ilgili mevzuatın, tasarımlarla ilgili mevzuatın iş dünyasının e, yararlanabileceği şekilde geliştirilmesi öngörülmüş ki bu en temeli zaten. Yani siz bir kanun çıkarırsınız fakat bunun kullanıcıları, yararlanıcıları hiçbir fayda sağlayamıyorlarsa bir anlam ifade etmiyor. Bunun dışında tabii ki e, desteklerin e, arttırılması ile ilgili, yani tasarıma yönelik desteklerin arttırılması, yani bu kredi desteği olabilir, vergisel teşvikler olabilir vesaire. Bunlar desteklenecek önümüzdeki günlerde. Yine e, tasarımla ilgili eğitimlerin arttırılması ve bu konuda bilinçlendirilmenin, bilinçlendirilmek amaçlanmış. Tasarım dediğiniz zaman bir işveren tek başına bunu yapamaz. İş dünyası, S T K'lar, üniversiteler, bunlar arasındaki iletişim ve işbirliğinin arttırılmasına yönelik düzenlemeler esas alınmış. Tabii hani e, bunlar güzel şeyler, muhakkak ki verilmesi lazım. Ama e, tasarımla ilgilenenler varsa tasarım rakamları da kanuna da bakabilirler, açıklamalar da var. Çok düşük. Yani bir Avrupa ile bir Amerika Birleşik Devletleri ile kıyaslanamayacak kadar bizim tasarım müracaatlarımız, verilen teşvikler son derece aslında yetersiz ve amacına da hizmet etmiyor. Her zaman buradan söylüyoruz. Ki nitekim teşvikli yatırımlarla ilgili olarak bir istatistik açıklandı. Ekonomi Bakanlığı'nın yaptığı analizlerden, verilerden baktığımız zaman iki bin on dört yılının dokuz aylık döneminde teşvikli yatırımlarda bir azalma var. Yaklaşık yüzde yirmi dört nokta beşlik bir azalma var. Bir önceki yılın ilk dokuz ayıyla karşılaştırdığımız zaman. iki bin on üç yılının ilk dokuz ayına baktığımızda elli altı nokta yüz iki milyar dolarlık bir teşvikli yatırımımız var ilk dokuz ayda. Fakat içinde bulunduğumuz yılın ilk dokuz aylık dönemine baktığımız zaman burada yüzde yirmi dört nokta beşlik bir azalma ile kırk iki milyar üç yüz beş milyon dolara düşmüş teşvikli yatırımlar. İşte az önce dediğim gibi evet.